Kanka sesim geliyor mu? Geliyor. İsmin ne? Bak iyi bak. Sesini açsana. Vurma vurma. Kanka vurma vurma. Bir şey yapacağım. Bak ben silahı bıraktım. Sen bırakmadın. İsmin ne? He? Ya vuracağım bir beni. Lan tavaya lan tavaya. Ha! Silah yok, silah yok. Tava. Tavayla versus atak kim yenerse iyi kazanan helal olsun. Lan lan. Lan. Abi geldiler abi geldiler. O tava nereye gitti? Aldım. Senin tava nereye gitti? Oyun dışına alana gitti. Gördün mü? Adam akıllı. Ellerim masa masa her yerini beğendim. Birazcık boydan kısa. Çakmak çakmağına. Oğlum geldiler lan. Bak abi geldiler. Abi geldiler abi abi geldiler. Gelin olmuştan düğüne bu gece kefeni malzeme diyor musun? Anne yardım et gençliğimde. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Azrail kapımda nöbetimi tutuyorum. Anne yardım et ne olur ölüyorum. Beyaz gelinlik çok da yakışmış. Büyük kurdele. Bir olan adamı aşkına satmış. Sevdiğimi bir kere bile demedim. Anne senin, sen benim canımı değil. Azrail alsın anne.
Anasını avradını adama bak. Üstünde hepsi yok. Bum, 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 bum. Ananı avradını alanı öldüm. Of böyle bir vuruş. Hmm. Gelin olmuştan düğüne bu gece kefenim malzemesi gidiyor mu bile? Anne yardım et gençliğimde yüzünden ağlıyorum anne. Azrail kapımda nöbetimi tutuyorum. Ne yardım et ne olur ölüyorum. Beyaz gelinlik çok da yakışmış. Bir olan adamı aşkına satmış. Büyük kurdele boynuna asmış. Sevdiğimi bir kere bile deme. Anne canımı sen değil Azrail alsın anne. Ay, İkimiz de öldük. Ey. Puan bana geldi yine. Lan tavayla oynayacağım ben. Hele tam. Ama o tava benim. Tamam tamam. Kanka tamam. Tavayla oynuyoruz, adam silah çıkartıyor. Öyle olursa ben tara taramalıyı çıkartayım babacan. He, tavayla. Neredesin acaba? Kanka gelme kanka. Kanka gelme kanka. Kanka. Aa! Gelme bak. Vallahi vururum yemin. Ben sana silahla mı sıktım? Pıkış. Tavayla vurdum o. Bir kere vurmuş oldum. Oyundan çıktım sandım. Uçurumdaydım. Ne oldu kanka? He? Ne dedin? Ne, ne dedin? Sesini aç da bir konuş. Beynine sıçtı. Şşş, kanka.